Yeni güzel bir günden herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok verimli iki tane iş bitirdim kendi adıma. Bunun için çok mutluyum. Öncelikle bebek arabasını yıkayacağım. Çok uzun zamandır köpüklü bir şekilde yıkamamıştım. Sonrasında banyoyu köpük köpük temizleyeceğim. Biliyorsunuz bu banyoyu boyamıştım, e, verniklemiştim. Sonrasında bakalım böyle köpüklü temizleyince bir sorun yaşayacağım mı? Zaman içerisinde göreceğiz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Beni bilenler bilir, bilmeyenler için çok kısa bir hatırlatma olarak iki tane kızım var. Gün içerisinde evde işlerimi yapıyorum. Sonrasında her güne mutlaka bir ekstra iş yapıyorum kendime. Çocuklarla ancak bu kadar yapabiliyorum. Çok böyle büyük işlere girişemiyorum. Ee, bugünün kısmetinde de bu işler varmış. Küçük kızım Ağustos'ta dört yaşına girecek ama yürümeyi çok sevmiyor. Bu arabadan da o kadar memnunum ki İpek'in küçüklüğünde aldık, belki iki ya da üç yaşında, en az dört senesi var. Bayağı hakkını vere vere <laughs> kullandım ve kullanmaya devam ediyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Lila çok yürümeyi sevmediği için birazcık uzak mesafe gideceğim yerlere mutlaka Lila'yı buna oturtuyorum ki e, yolculuk benim için de daha keyifli geçsin. Çünkü yolun ortasında kucağıma gelmek istediğinde çok daha zorlaşıyor her şey. Hiç problem yok. En azından bir market alışverişine gittiğimde torbalarımı altına koyuyorum ya da işte markete, pazara gidersem elimde ne varsa arabaya yükleyebiliyorum. Benim için bir yandan da pazar arabası, market arabası görevi görüyor. Şimdi buna bir yer ayarlamam lazım. Girişi düzenledim. Bunu muhtemelen temizledikten sonra artık o boyadığım yerde tutabilirim. Katlı bir şekilde diye düşünüyorum. Kapının önünde tutmak istemiyorum. Kapının önünde tuttuğumda her kullanmadan önce temizlik mendilleriyle her tarafını bir güzel silip öyle oturtuyordum kızımı. Ama şimdi muhtemelen e, girişte tutarım. Eğer rahatsız olursam belki çıkartırım ama zaman içerisinde bakarım. E, ona öyle karar veririm diye düşündüm. Siz nerede tutuyorsunuz bebek arabalarınızı?
Ve mis gibi oldu. Suyu aksın diye birazcık burada tutacağım. Çünkü bayağı suyu vardı ve ufak bir kaza <laughs> oldu. Suyu aktıktan sonra balkona alırım diye, e, bekleteceğim. O arada zaten şimdi banyoyu temizlemeye başlayacağım. Hazırsanız şimdi köpüklü bir temizlik başlayacak. Bu arada, ımm, sizlerden merak ettiklerim var. Nisa, çok uzun zamandır yorumlarını görmüyorum canım. Gerçekten merak ediyorum. Yani bir böyle komşum sanki camı hiç açılmıyormuş da orada kimse yokmuş uzun zamandır. Acaba nerede diye buradan sana sesleniyorum. Neredesin? Aynı şekilde Zehra Hanım teyzeciğim, sizin de sesinizi duyamıyorum. <laughs> Yani yorumlarınızı göremiyorum. Benim için orası hani ses duymakla eşdeğer oluyor. Çünkü sizden bir haber almış oluyorum en azından. Ee, sürekli yorum yazdığınızda isimlerinize aşina oluyorum. Hepinizi az çok böyle tanıyor gibi oluyorum. O yüzden, e, hepsi için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bir sıkıntınız, bir şeyiniz olduğunda da yazarsanız burada birbirimize destek olmak için her zaman bir sürü de başka arkadaşımız var. Yanınızdayız. Onu da söylemek isterim ve şimdi çok güzel bir hikaye anlatmak istiyorum size. Zengin bir baba küçük oğlunu insanların ne kadar fakir olabileceğini göstermek için bir köye götürüyor. Çok fakir bir aile çiftliğinde baba ve oğlunu gün boyunca ağırlayacak, böyle anlaşmışlar. Yolculuktan dönerken de baba oğluna sormuş, İnsanların ne kadar fakir olabildiklerini gördün mü oğlum demiş. O da demiş ki evet baba gördüm demiş. Babası da ona diyor ki ne öğrendin peki, anlat bakalım. Oğlu cevap veriyor. Bizim evde bir tane köpeğimiz var. Onların dört tane köpeği var. Bizim bahçenin ortasına kadar uzanan bir havuzumuz var. Onların sonu olmayan bir dereleri var. Bizim bahçemizde çok lüks lambalar var. Onların yıldızları var aydınlatmak için. Bizim görüş alanımız ön avluya kadar bakıyor. Duvar var. Onlar bütün bir ufku görebiliyorlar, her yere bakabiliyorlar.
Oğlu sözünü bitirdiğinde babası gerçekten çok etkilenmiş, söyleyecek bir şey bulamamış. Oğlu da devam etmiş bu arada. Ne kadar fakir olduğumuzu gösterdiğin için teşekkür ederim baba demiş. Yani buradan anlayacağımız gerçekten hayat akarken zenginlik, fakirlik her şey bizim bakış açımıza göre değişiyor. Ben kendime göre şu an gerçekten dünyanın en zengin insanıyım. Huzurlu bir hayatım var. Kızlarımla çok mutluyum. Böyle kendime ait bir düzenim var, alanım var ve burada yaşamaya devam ediyorum. Sizlerle beraber olmak da hayatıma ayrıca bir zenginlik katıyor. Çok teşekkür ediyorum, yine böyle çok bol bol ediyorum ama öyle. Yani bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu arada banyo yıkamayı bitirdim. Şimdi bu bezle güzelce kuruluyorum. Sonra eşyalarını yerine koyacağım.
Değil mi? Bir de kırmızı.
Götüreceksin mi?
Yok, büyüdü büyüdü.
Neyi götüreceksin? Dur, öyle değil. Ver bunu. Öyle değildir.
Biliyorum, skuter'a binebiliyorum, patene binebiliyorum, arabaya binebiliyorum.
Dur.
Her şeye binebiliyorum.
Bir dakika, video
Anne. İyi ben. Baba ye. Hadi hadi gidelim.
Sırada artık sıcak birazcık azalmıştı. Çocukları gezdirme zamanı gelmişti. Okul bahçesine götürdüm ama maalesef kapı kilitliydi. İçeri giremedik. Ee, orada bir tane çocuk e, isterseniz betonlardan atlayıp girebilirsiniz dedi. Lila'yı kaldırdı, içeri koyacaktı. Ben daha karar veriyordum hani. Lila ağlamaya başladı eve gidelim diye. Kilitli bir yere girmek ona çok yanlış, uygunsuz geldi ve asla böyle bir şeyi kabul etmedi. O yüzden <laughs> zaten ben de hani emin değildim, çok uygun olduğunu düşünmüyordum ama sonra parka gidelim dedik ve geldik parkımıza. Geleneksel bir avuç çekirdeğimi yedim. Kabak detoksunda olsam da yedim. Yarın anlayacağız ne olduğunu ama kabuğumu çöpe attım. Ben bir tanenin bile kabuğunu çöpe atarken, yani bu kadar yakında çöp varken nasıl buraya atılır bu çekirdek kabukları hiç anlamış değilim.
Şuna dikkat et, dur şuna bir dakika. Oo, orada bir çünkü çivi var. Oo.
Biz hiç durmadık, kaçtık.
Ya mama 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 mama.
Bak.
Mama. Beni dudak verdi.
Beni kucakla.
Hmm. Do ya be ya da da ah da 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 ando da ba.
Burada diyor.
Al al al. Pamuk.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu gırgır. Bunun tam adının ne olduğunu da bilmiyorum. Eğer bir link bulursam mutlaka sizinle paylaşırım. Annem bunu milyonculardan almıştı. Pamuklu halınız varsa eğer böyle bununla iyice süpürdüğünüzde, süpürülmüş halı, annem daha yeni süpürdü evi, günlük zaten süpürüyor. Süpürülmüş halıyı böyle detaylıca ovalarsanız, süpürürseniz arasında kalan bütün tüy, toz taneleri, her şeyi çekiyormuş. Ben bunun Instagram'da videosunu izlemiştim. Hemen yeri gelmişken sizinle de, e, detaylı bir şekilde paylaşayım istedim. Bakın süpürülmüş halıdan çıkan tozlar, tüyler, her şey. Kusura bakmayın hani o şeyler için ama zaten kedi var, biraz onunla da alakalı. Ee, ve özellikle evcil hayvanı olan evleri de tavsiye ediyorlar zaten bu, e, gırgırı. Öyle göstereyim dedim. Annem de aşure yapmış. O kadar lezzetliydi ki anlatamam. Aşurenin diyeti olmaz dedim. Kendime iki kaşık koydum ve çayın yanında afiyetle yedim.
Neyi?
Şeyi, aşureyi.
O tatlı bu tatlı olmaz ki.
Çocuklar uyuduktan sonra evin böyle azıcık dağınıklığını toparladım. Mutfakta biraz işlerim kaldı. İtiraf edeyim ama bir fedakarlık yapmak zorundaydım. Ya onları yapacaktım ya bu şeyi dikecektim. Önce akademik okumalarımı yaptım. Her gün mutlaka okumalarımı yaparak, e, günü sonlandırıyorum. Sonrasında baktım uykum yoksa bir şey üretmeden de yatmak istemiyorum ve listemde olan böyle bir bluz vardı. Bunu dikmek istiyordum. Nasıl dikildiğinin videosu yoktu. Tamamen kendi kafamdan, e, bir şeyler yapmaya çalıştım ama sonucu çok güzel olacak. E, şimdi dikiyorum. Dikiş yapalı örgüye el sürmez oldum. Ama ben örgüde de çok açık söyleyeyim, oyuncak bebek örmeyi seviyordum. E, hep söylüyordum zaten size. Belki böyle bir düzen kurabilirim. Örgüyü işte oyuncak bebeğe çevirip onun dışında dikişi artık daha ileri seviyeye taşımaya çalışabilirim. Videolarını izliyorum fırsat buldukça. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum evden yapabildiğim kadar. Çocukların böyle birkaç parça kıyafetini diksem benim için kâr yani. Çok seviyorum, çok keyif alıyorum. İpek de çok seviyor böyle şeyleri. O zaman daha mutlu oluyorum. Lila henüz çok farkında değil.
Ve işte sonuç çok güzel bir e, bluz oldu. Lila elbise olarak giyebilir, İpek bluz olarak giyebilir. Şimdi ben bunu diktiğimde geceydi saat. Sonra sabah kalktım. Video işlerimi hallederken İpek uyandı. Ve birazdan size e, üzerindeki halini gösterebilmiş olacağım. Bunun için çok mutluyum çünkü e, bunu görmenizi çok istiyorum. Ve işte son hali üzerinde böyle altına beyaz bir etekle böyle kombin yaptı. Eline de çiçek almak istedi. Size böyle poz vermek istedi İpek. Bugünlük videom bu kadar. En kısa zamanda yeni bir video ile görüşmek üzere güzel arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz de beğenmeye, beğene basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.